Yapar. Siyasetçi sorununu masada çözer. H D P'yi bırakın.
Demirtaş siyasetçi değildir.
Hocam öyle yapmayın, yapmayın ya.
Demirtaş teröristtir.
Allah aşkına yapmayın hocam ya.
Selahattin Demirtaş teröristtir.
Hocam bakın, Selahattin Demirtaş bu ülkenin önemli bir siyasetçisidir.
Elinde kan vardır. altı sekiz Ekim olaylarının kanı vardır. Hiç önemli bir siyasetçi değildir.
altı milyon oy alan bir partinin genel başkanıdır.
Abdullah Öcalan neyse Selahattin Demirtaş'ta Odur.
Haksız ve hukuksuz bir biçimde de tutuklanmıştır.
İsterse yüz milyon oy alsın. Hiç Yasin Börü'nün kanı vardır elinde.
Haksız ve hukuksuz bir biçimde tutuklanmasının da yanı sıra aynı zamanda da hukuksuz bir biçimde de cezaevinde tutulmaktadır.
Kürtlerin kanı vardır. Selahattin Demirtaş'ın elinde polis kanı vardır. Asker kanı vardır.
Hem Yargıtay'ın hem Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Demirtaş'la ilgili kararlar...
Demirtaş bir teröristtir. Demirtaş'la masaya oturan da vatana ihanet etmektedir.
A K P oturuyordu masaya.
Demirtaş'tan oturuyorsa, bakın ben Demirtaş'tan masaya oturdum.
Dolmabahçe'de oturdular.
O bitti onlar, bitti.
Nasıl bitti?
O köprülerin altından sular aktı, bitti.
Ya siz oturunca meşru, başkası oturunca gayrimeşru.
Çözüm süreci falan yok. Şu anda devletin demir yumruğu altında eziliyor hepsi.
Böyle bir siyaset olur mu? Ya hocam durun, bu demir yumruklardan bıktık zaten.
Süleyman Soylu'nun yumruğu altında eziliyor. Erdoğan'ın yumruğu altında eziliyor.
Ya hocam yapmayın ya.
Hulusi Akar'ın yumruğu altında eziliyor.
Bu siyaset değil ya. Bu siyaset değil ya.
Siyaset budur.
Vallahi bu siyaset değil ya.
Terörizmle ancak mücadele edilir. Terörizmle müzakere edilmez.